Merhaba, ben CEYDA CETINKAYA. iki bin dokuz yılı ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü Ekonomi Bölümü mezunuyum. Mezun olduktan bir süre sonra mülakatlara ve banka sınavlarına hazırlandım. Bu esnada şu anda çalışmış olduğum firmadan bir iş teklifi aldım. İngiliz bir kamu kuruluşu olan B S I'da iki bin on yılı Ocak ayından beri planlama koordinatörü olarak görevimi sürdürüyorum. ODTÜ, iş hayatında gerçekten size kapıların açılmasını sağlayan çok önemli bir isim. Şu anda çalışmış olduğum firmada eğitimimin İngilizce olmasının çok büyük bir katkısı oldu. Bununla beraber öğrenci topluluklarında üstlendiğim aktif sorumluluklarla planlama, organize olma, kriz yönetimi ve liderlik gibi vasıflarımın geliştiğini fark ettim. Üniversitede kaliteli bir akademik eğitimin yanı sıra sıra dışı, dop dolu ve eğlenceli bir üniversite hayatı yaşamak istiyorsanız ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü tercihlerinizin arasında ilk sırada yer almalı. ODTÜ'nün uluslararası standartlarda eğitim veren bir kurum olmasının yanı sıra çok aktif, yaşayan bir kampüs hayatının olması ODTÜ'yü seçmemdeki en önemli etkendir. ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nün hayatıma en önemli katkısı disiplin ve kriz yönetimi oldu. Sizlerin de tahmin edeceği üzere ODTÜ'nün çok yoğun bir eğitim programı mevcut. Sosyal yaşamınızla eğitim hayatınızı dengeleyebilmek için disiplinli olmak ve krizleri yönetmek durumundasınız. Okul hayatınız boyunca aslında birçok keyifli anınız oluyor. Ama en çok kendinizi bir korku filminin parçası gibi hissettiğiniz korku gecelerini özlüyorum.